Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım akrep burçlarının pazartesiden pazara kadar neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim, niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri de destekleyenleriniz her konuda gani gani olsun diyelim. Bakın haftanın mesajı olarak ilk etapta böyle iş, kariyer ve ticari olarak zaferlerle dolu bir zaman dilimine adım atacağınız görülmekte. Lakin bu zaman zarfı içerisinde düşmanlarınız da boş durmayacak diyebilirim. Bakın zafer kartı, büyük bir zafer e, ilan edebilirsiniz. Özellikle kariyer ve ticari konularda parasal anlamda çok güzel yerlere geleceğiniz görülmekte. Lakin tartışmalara karşı, kaotik durumlara karşı dikkatli olmanız konusunda kartlarımız uyarmakta. Size sarmak isteyen ya da sarlaşmak isteyen birileri olabilir. Böyle bir durum olduğunda tabii ki yenilgiye uğrayacak olan karşı taraflar var. Bakın size sarlaşmak isteyen her kim olur ise e, haksız oldukları konularda tabii ki e, bir yani had bildirme mi desem, artık yasal mıdır, yargı mıdır, yasal süreç midir ya da farklı bir konu mudur? Yani size savaş açmaya çalışan birileri olabilir. Bu kişilere karşı dikkatli olun diyor. Bazılarınıza karşı taraftan e, geçici bir zafer olabilir. Sonrasında e, sizler haklı çıkabilirsiniz. Siz ya da karşı taraf fark etmeksizin en iyisi mi tartışmadan, kaostan, iş yerinde çalışanlar, sosyal ortamda olanlar mümkün mertebe e, yani beladan kaçmayın ama uzak durun. Hani üstünüze üstünüze geliyorsa da tabii ki yapabilecek bir şey yok. Gene de uzak durmanız konusunda uyarmakta. Bu birazcık kaotik durumları bahseder. İlk etapta bir tartışma olabilir, sonra bir barış da olabilir. Kupa kartı, evet aşk anlamında işte kalbi boş olanlara yeni bir aşk, yeni bir tanışma, arkadaşlık, arkadaşlığın aşka dönüşmesi gibi olabilir ama aşk meşk dışında da yaşınız kaç olursa olsun, işte yediden ahir ömrünüze kadar kırgınlık ve küslük var ise o kişiler ile ya da o kişiyle bir barış konusu da olabilir. Evet. Boş hayaller peşinde koşturmayın. Boş hayaller peşinde koşarken mevcut işinizden de olmayın diyor kartlarımız. Bu kartlarımıza şöyle bir soralım. Pazartesiden pazara kadar sizleri neler beklemekte?
Pazartesi günü kutlama diyor. Siz yani bilemiyorum. Bakın aynı güne nasıl birbirini tamamlayan kartlar geldi değil mi canlar? Özellikle çarşamba gününe son derece dikkat edin diyor kartlarımız. Zaten çarşamba günü akrep burçlarının uğursuz günüdür. Yani uğursuz gün diye bir şey yoktur ama hani uğurlu gün, iyi olmayan gün var ya yıldızname ya da astrolojik anlamda. Salı günü uğurlu gününüz, çarşamba günü ise hayırsız gün diyelim. Uğursuz demeyeyim de çarşamba günlerine zaten özellikle akrep burcu hanımı ya da beyi fark etmiyor. Dikkat edin. Normalde de dikkat edin. Çarşamba günü başlayan bir rahatsızlığınızda Allah korusun e, tahtalı köye gitme gibi durumlarınız olabilir. İşte çarşamba günü herhangi bir rahatsızlığınız nüksederse o gün içerisinde mutlak suretle hani baktırmanız gerekmekte ya da tedavisini işte başlatmanız. Yani o güne her zaman için dikkat edin diyor. Gerek yıldızname şu an için gerekse tarot kartlarımız. O gün bir kişinin maskesi düşebilir. Bazılarınız altıncı hissi kuvvetli olanlar, olacakları önceden rüyanda görebilirsin. Size maske takan ya da takacak kişilere karşı uyanık olabilirsin. Mesela size belki bir iş teklifi gelecek. Belki bir ticari konuda ortaklık teklifi gelecek. Ama o ortaklıktan çok büyük bir zarar elde edebilirsiniz. Ya da size çok büyük bir iş teklifi gelebilir. Ama bu iş teklifinin altında ya da ardında bambaşka size zarar verici bir eylem, maddi anlamda size ciddi bir vurgun, size ciddi bir kayıp yaşatmak isteyen birileri olabilir. Mali krizlere, maddi krizlere ve realde, gerçek hayatta sıkıntılara karşı uyanık olun diyor. otuz iki dişini birden göstererek size iyi gibi davranan ama aslında zerre iyilik taşımayan birinden size belki bir teklif gelecek. Buna karşı son derece uyanık olacaksınız. Bazılarınız ciddi kayıplar yaşayacak iken bazılarınız erken bir zaman diliminde uyanışa geçip geçici bir kayıpta yaşama gibi durumlarınız olabilir. Gene de dikkatli olun diyor sahte tekliflere, sahte dostluklara karşı ya da sahte beyanlara karşı. Size sıkıntı vermek üzere olan, plan program yapan birilerine karşı ayık olun diyor. Böyle sizin başarınızı çekemeyen, başarılı olduğunuzu gördükçe bir hasetlik yapan ve size iyi gibi yaklaşıp sizle ortak olmak veyahut da size teklifte sunun, bulunmak, teklif sunmak isteyen kişiler olabilir ama buna bin kere düşünüp bir kere karar verin. Ciddi zararlar görmemek için diyor kartımız. Şöyle bir devam edelim.
Çarşamba ve pazara dikkat et. Şöyle bir devam etti. Bakın finansal sıkıntı gördünüz mü? Ama altın tutan kadın diyor. Ee, maddi anlamda sevgili akrepler gerçekten tuttuğunuz altın olacak diyebilirim. Altın vuruşu yapacaksınız. Parasal anlamda altın vuruşu yapacak olarak gördüm sizleri. Ciddi kazançlar, kar marjı yüksek işler, kazanışınız muhteşem olacak. Ama gene mesela ince eleyip sık dokuyun size gelecek olan teklifleri değerlendirirken diyor kartımız. Güzellikleri kucaklayacaksınız. Mucizeler adeta arka arkaya gelecek. Şaşırtıcı mucizelere hazır olun diyor kartlar. Bu hafta aslında böyle bazı konularda e, gerçekten masumane davranacaksınız. Birileri tarafından yanlış anlaşıldı iseniz veyahut da bilinçli bir şekilde size sıkıntı veren kişiler oldu ise sizin masumiyetinizin ortaya çıkma gibi bir durumu da söz konusu olabilir. Bakın maddi anlamda çok güzel yerlere bazılarınız gelecek. Zaten pazartesi günü de kutlamalar, başarılar, zaferlere doymayacaksın diyor. Tuttuğun altın olacak, zaferlere doymayacaksın. Ama finansal sıkıntılara karşı dikkatli ol, eyleme geçeceksin. Durağanlık enerjisinden çıkacaksın, eyleme geçeceksin ve inşallah tuttuğunuz altın olacak. Şöyle bir şu kartlarımıza da soralım. Yani böyle e, bakın altına saklanmış. Böyle ayaklarınıza kapanacak olan aşk ile alakalı bir durum ama bu aşk hayatınız ile alakalı ayaklarınıza kapanacak olan affet beni diyen bir kişi olabilir. Ama bu kişi ayaklarınıza kapanması bu gene bir düşmanlıktan olabilir. Böyle bir hasetlik yapan, hem hayran olan hem düşmanlık yapan bir kişi var burada. En büyük hayranınız gizli düşmanınız olabilir. Bu aşk hayatınız ile alakalı bir durum ama dostluk, arkadaşlık, ahbaplık, kısımlık değil. Aşk hayatınız ile alakalı ciddi anlamda bir kişiden düşmanlık görmüş olabilirsiniz. Affetmeni deme enerjisinde olacak. Lakin gene de size bu kişinin bir düşmanlığı var. Bir düşmanlığı görülmekte. Böyle sinsi bir şekilde yaklaşabilir. Bir de akreplere derler sinsi diye ama aslında akreplerin her şeyi ortadadır derler ya. Hiç öyle sinsilikle alakaları yoktur yakından ve uzaktan. Ama maalesef ki sizi yanlış tanıtan birileri olabilir. Yanlış e, imajınızı zedelemek için uydurulan bir takım konular olabilir. Her konuda ama her konuda bazılarınızın masumiyeti ortaya çıkacak. Çok değerlisiniz diyor. Evet, pazartesi günü çok büyük başarılar elde edeceksiniz.
Kutlamalar, müsabakalar, mülakatlar başarılı bir şekilde geçecek. Salı günü içerisinde bir yere gidip gitmeme konusunda bir ikileminiz olabilir. Belki sağlık sorununuz var. Belki farklı konularda maddi anlamda zor bir dönemden geçebilirsiniz. Yani şehir değişimi, mekan değişimi, iş değişimi, yer değişimi, bir takım değnek şövalyesi bize değişimlerden de bahsetmekte. Aynı zamanda ateş grubuna mensup bir kişiden size bir adım gelebilir. Çarşamba gününe dikkatli olun diye zaten söylemiştim. Perşembe günü içerisinde kalbi boş olanlar, yeni tanışmalarınız gündeminizde olacak. Aynı zamanda küslük ve kırgınlık var ise anlamsız küslükler ve kırgınlıkların son bulacağından bahsetmekte. Cuma günü farklı bir yola yön alma gibi durumlarınız olabilir. Cumartesi günü kaybetmekten korktuğunuz her ne var ise sıkı sıkı sarıldığınız görülmekte. Kontrolü ele alacaksınız. Pazar günü içerisinde sizi üzmek için uğraşan kişiler olabilir. Yani sessizlik enerjisinde olacaksınız. Allah deyip sustuğunuzda zaten su akacak yolunu bulacak. Ee, birazcık üzüntülü durumlara karşı dikkatli olacaksınız. Çarşamba ve pazar günü içerisinde. Bakalım aklınızdaki kişi ile küs olanlar bir barış olacak mı dediğimde size sürprizler hazırlayan bir aklen ve kalben düşündüğünüz kişi var. Hediyesiyle karşınıza bu kişi çıkmak için fırsat kolluyor diyebilirim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.